Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yeni bir korku oyununa başlıyorum arkadaşlar. Oyun ismi Escape The Haunted Horror adlı bir oyun arkadaşlar. Bunu kanalda ilk defa oynayacağım. Oyun ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz şekilde oynayabilirsiniz. Arkadaşlar, Yandex kamerasından oynuyorum. Arkadaşlar, oyun çok güzel. Escape The Haunted Horror adlı bir oyun arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Videomuzu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok seviniriz. Abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah bir 10.000 oluruz vallahi arkadaşlar. Destek ne verse verin arkadaşlar. Vallahi amacım YouTube plaketi almak istiyorum. Alamıyorum. Emek karşılığı olmuyor. Sizin için bana destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Başlayalım. Evet. Orada verdik galiba. Bismillah yallah bismillah. Levelliymiş. Ne yapmam lazım acaba? Aa, bu ne? Burada bir şey var. Burada durmuyor. Aa, televizyon buldum lan. Aa, bu da çalışmıyor. Aa, orada bir şeyler buldum. Dur. Aa, hayalet geçti. Aa, bunu alacağız, dur. Olmuyor. Bu da olmuyor. İpucu yok mu ya? Aa, bu. 74 92. Şifre buldum ama. Bu biraz zormuş lan. Ne yapmam lazım acaba lan? Bir şey bulmam lazım. İpucu. Ama ben bilmiyorum ki ya. Bu da olmuyor. Aa, bir şey kırdı. Aa, buldum. Şifre buldum. 74 92 değil mi? 74 92. Aa, buldum, tamam. Çok iyi gidiyor. Bu da bu olmalı. Haydi. Şimdi bunların yerleri vardı değil mi? Dur bir dakika. Böyle. Bu şöyle bir dakika. Bu şöyle git. Sen böyle git. Böyle gitsin. Sen böyle. Ha, bu nereye gidecek?
Dur sen buraya mı gitsen lan? Ne olmadı lan? Dur bir dakika. Dur bir dakika. Yanlış yaptım vallahi lan. Dur. Aklıma fikir geldi. Şu şöyle gidiyor değil mi? Bu böyle. Aa bitti. Tamam. Yaptık. Açtım. Ateş buldum. Şimdi ne yapmam lazım acaba? İp aldım. Bunda bu olmuyor. Niye olmuyor acaba? Ben ne yapayım şimdi? Aa dur. Anahtarı alacağız. Anahtarı alacağım abi değil mi? Anahtarı alacağız. Ha bitti. Kurtulduk değil mi? İkinci leveldeyiz herhalde. Ha pardon. Anlaşılan galiba evin dışına çıkabildik arkadaşlar. Evin dışına çıkabildik. Aa daha zor lan bu. Bunda bu açılmıyor. Ha dur bir şey var burada. Aa burada bir şey buldum. Atlayalım gitsin ya. Haydi video benziyor ya. Ama çok zor lan. Anlatabildim bunu ben şifre. Bir. Aa bunu geçeceğim. Arkadaşlar.
Мечта об идеальном доме у каждого.
Şifre bilmiyorum tabii. Çok zor. Orada iki kere basıyor. Dur reklam izlemem lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın, reklam ondan olmuyor. Çünkü hemen bitiyor vallahi bak. Reklam izliyorum hemen bitiyor. Dur bakalım reklam bittiyse herhalde bitirdim artık. Bak bakasın devamını buldum. Dur şunu nerede? Aa dur bir şey eksik burada. Ha dur şunu saracağız. Olmuyor. Allah Allah. Bunun değil demek ki. Bu nerenin? Aa dur bura ne? Otları kesmem lazımmış. Anahtarı buldum. Anahtarı ne açıyor? Buraya açıyor. Aa bu ben nasıl alayım? Dur ip lazım herhalde. İp de mi almam lazım?
Aa dur. Ha, şey yaptım valla. Kova yaptık. Ha, aldım onu. Ne geldi bize? Tabii bir şey geldi. Buraya mı aç? Aa dur, map var burada arkadaşlar. Puzzle var kesin. Ve basit arkadaşlar. Çok basit. Bunu yaparız. Dur, şöyle miydi ya? Ha böyleydi. Dur böyle miydi ya? Dur. Ortasını yapayım dersiniz. Dur böyle miydi? Galiba ortası böyle olacak. Ortası böyle. Şimdi şunda böyle olması lazım. Biraz karışık ama. Ha böyle olacak, tamam. Aşağısı doğru mu? Aşağısı böyleyse. Dur yana böyle değil. O doğru. Doğru oldu mu? Başka ne hata yaptım ki? Dur bu yanlış. Dur dur dur. Burada hata var. Hepsi doğru. Bunda bu bakıyor, tamam. Bunda buraya bakıyor. Ha dur. Yanlış yapmışım la. Dur şuraya böyle. Ha açıldı. İkinci yere geçtik. Dur ben pardon. Ha, evin içine geldik Allah'tan bakalım. Aa geliyorum. Bir şey bulmamız lazım. Kasa var.
Açılmıyor. Bıçağı ben ne yapayım? Şifre bak. Aa, bunu da aldım lan. Aa, bunu niye aldım ben? Aa, dur şey yapacağım. Olmuyor. Aa, dur, buranın parçasıymış. Onu aldık. Tamam, onu da aldık. Anahtarı buldum. Anahtar nereye açıyor? Onu da bulduk. Çok karışık ya. Dur, çok karışık lan bu. Burada şifre var. Ama şifre bilmiyorum. Her şey devamı gelecek. Devam istiyorsanız abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın, abone olun. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.